Bahtiyarlık. Şiir Hüseyin Nihal Atsız'a ait. Bahtiyarlık ne zafer kısrağına binmektir, ne yaşarken dünya uçmağına inmektir. Şekli olmaz, rengi yok, belirsizdir ve tektir. Bahtiyarlık ömründe bir kere sevinmektir. Bir karanlık geceye akıyorken bu varlık, bulunur mu dünyada ebedi bahtiyarlık? Mükafatın yapsan da en büyük bir yararlık, nihayet zafer adlı bir kısrağa binmektir. Dört hecelik söz olan bahtiyarlık, o bir sır, bilmeyecek insanlık bunu daha bin asır. Bilgi, bolluk, din, para, hepsi boş, hepsi kısır, en fazlası bir dünya uçmağına inmektir. Her şeyin bir şekli var, her derdin bir ilacı. Türlü türlü yemişler verir dünya ağacı. Zafer çetin, ilim güç, bozgun kötü, aşk acı. Halbuki bahtiyarlık belirsizdir ve tektir. Bahtiyarlık, boraca yüce dağları aşmak, varılmadan ölünen uzak yerlere koşmak, Tanrı'nın sofrasında mest olarak konuşmak ve ömründe bir kere, bir kere sevinmektir bahtiyarlık.